Buluthan'ın bir kullanım kılavuzu yok. Özel eğitimler almanıza gerek yok. Karşısına oturduğunuzda yapmak istediğiniz işi çok kolayca yapabileceğiniz kullanıcı dostu bir ara birime sahip. Buluthan hızlı. Birkaç saniye içerisinde sizin için yeni bir makine sunabiliyor. Saatlerce uğraşmanız gereken işleri birkaç tıklamayla çözebiliyorsunuz. Buluthan yerli. Bir probleminiz olduğunda ya da yeni bir iyileştirme istediğinizde, kurumunuza özel bir ihtiyacınız oluştuğunda üreticileri karşınıza oturuyor, sizin derdinizi dinliyor, size özel çözümleri çok kısa sürede üretebiliyorlar. Buluthan dağıtık bir sistem yapısına sahip. Bu riski tek merkezde toplamayıp dağıtmanızı sağlıyor. Bu sayede herhangi bir birim üzerinde oluşabilecek bir problemden toplu işiniz etkilenmiyor. İşinizin sürdürülebilirliğini daha sağlam temeller üstüne oturtmuş oluyorsunuz.